Ben insanca yaşamak için çalışıyorum burada. İnsanca yaşamadıktan sonra benim işim, arkadaşlarım da dahil hep beraber biz buradan çıkabiliriz. İnsancıl yaşam için çalışıyoruz biz burada. Biz bekar olarak ben kendim yetiştiremiyorum parayı. Evli arkadaşlarımız var, çocuğu olan arkadaşlarımız var. Evine ekmek götürmek için bekleyen arkadaşlarımız var. Ya ben genç olarak arabada beş kişiyiz. İndiğim zaman ailemden bunu gördüm. Su sorulmaz. Gidersin alırsın gelirsin. Ancak şu anda utanıyorum ki gidip su içeyim. Çeşme arıyorum. İki kere su alsam benim günlüğüm gidiyor diyorum. Bu duruma bizi sefalet eden bu şirket hala arabanın lastiğini, hala arabanın yakıtını düşünmeye devam ediyor. Hala bir elemanı nasıl çıkarabiliriz? Hala bir eleman daha nasıl eksiltebiliriz davasında. Biz bunu dertlerimizi anlatırken dediğimiz gibi bugün hala tehditler ediyoruz. Dediğim gibi tekrardan gelip bize destek verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Biz yaklaşık bir aydır burada biz direniş içerisindeyiz. E, kimse bizim sesimize ses olmadı. E, kendileri de zaten burada yoklar. Biz de sesimizi daha yüksek çıkarmak için sendika başkanımızla birlikte İstanbul'a gittik. Hem atılan on yedi arkadaşımız adına hem de buradaki yüz yirmi beş aile adına oraya gittik. Orada halkın vekilleriyle, işte dost kuruluşlarla, dostlarla birlikte Kazancı Holding'e gittik. Basın açıklamamızı yaptık. Ee, şöyle söyleyeyim, ben ilk kez öyle bir yere gittim. Hayatımda da unutamayacağım bir anı oldu benim için de. Ee, yaklaşık seksen kişiydik ama bin tane polis vardı. Her yeri sarmışlardı, etmişlerdi. Şunu izlemledim. Gerçekten sermaye işçiden korkuyor. Ve bunun için e, tedbirler alınıyor. Ee, yani o şöyle söyleyeyim, o duvarın arkasında yöneticiler vardı. Ve gizliden gizliye bizi izliyorlardı aslında. Acaba işçi nasıl bir tepki verir? Ne der? Gizliden gizliye bizi izlediler. Fısır fısır konuştular. Bir şeyler konuşuldu, görüşüldü. Hani ben bunu deneyimledim. Gerçekten bir işçinin direnişinin e, neleri değiştirebileceğini orada deneyimledim. E, tepkilerimizi dile getirdik. Şunu söyleyeyim, oradaki vekiller, e, partiler, e, işçiler buradaki direnişi selamlıyorlar ve sizlere, buradaki halkımıza selamlarını gönderdiler. Ben de bu vesileyle selamları iletmiş olayım. Ee, bunun dışında vekillerimiz görüşmeye gitti. Ar- aracılık yapmaya istediler. Ee, Bir yalan ortaya atıyor. Sendika başkanımız burada. İşçi temsilcisi olarak ben oradayım. Ama bize böyle bir şey söylenmedi. Kazancı Holding'in bünyesinde çalışan bütün iş yerlerinde direnişimizi sürdüreceğimizi e, dile getirdik. Ve bu direnişin devam edeceğini onlara aktardık. E, ve bu direnişimizin de orada etkili olduğuna inanıyorum. Hepinize katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.
Herkese teşekkür ederim. Ee, ben yedi yıldır e, bu kurumda çalışıyorum. Ee, sayaç okuma personel olarak geldim. üç ay sonra da e, taşeron firma kapandığından dolayı bizi direkt açma kesme birimine e, orada çalıştırdılar. E, iki yıl boyunca ek hatsız olarak açma kesme biriminde e, çalıştık. Biz bunu dile getirdiğimiz zaman da bize gösterilen yer herkese gösterildiği gibi kapıydı. Ee, orada bize uygulanan mobbing, e, bu kadar keseceksin, niye hala kesmedin, niye bu kadar, niye bunu kesmiyorsun, niye şunu yapmıyorsun diye sürekli baskı vardı üstümüzde. Yani ne, ne garibanlar gördüm, daha borcunu yani bırakın elektriği kendi normal yiyeceğini bile karşılayamayan insanların elektriğini kesmemiz, yani burada açma kesme biriminde çalışan arkadaşlarım çok iyi biliyorlar. Bizim orada yaşadığımız tartışmaları, kavgaları, bizim üzerimize yani oynanan bütün her şeyde, oyunlarda bizi burada destekleyen, odasında rahat olun, arkanızda biz varız, şöyle var böyle var deyip olay yaşandığında etrafta hiç kimsenin olmadığını biraz geç de olsa fark ettik. Ee, bizim şu an bile şu an bile açma kesme biriminde engelli kadrosunda olup hala sahada çalışan arkadaşlarımız var. Yani şu an onları her gün tehlikeye koyuyorlar. Her gün. Yani zaten şu an üzerimizde, yani biz kendi taleplerimizin dışında şu an tamamen mezhep, mezhep ayrımına bile girip bizi ayrıştırmaya çalışan bir şirket var. Şirket çalışanları var. Pertek'te mesela duymuşsunuzdur. Oradaki bir ilçe şefimiz kendi elemanını eşinin çocuğunun yanında darp ediyor. Orada şiddet uyguluyor. Sizin gibileri buradan yok edeceğiz deyip tehdit savuruyor. Ve bu hala şirkette orada Bu bizim bahsettiğimiz faşist sermayenin yanında duruyor. İl biziz yani, Tunceli. Bizden sadece bu isteniyor. Bırakalım gidelim. Yani o kovulan on yedi kişiden biri benim. Şu an yapabileceğim tek şey düşünüyorum buradan gitmek. Ama ben gitmiyorum. Ben de burada çalışan bütün işçi arkadaşlarımın da birliği Aksa'dan, kazancıdan daha büyük.
Çalışıyorum. Arıza personeliyim. Yaklaşık on iki yıldır bu işteyiz. İlçede hemen hemen bütün işleri biz yapıyoruz. Açmayı, kesmeyi, arızayı, bakımı, onarımı. Yani talep ettiğimiz ücretler herkesin de bildiği gibi yirmi iki bin lira. Yalnız şu şartlarda çok düşük maaşlarda çalışıyoruz. Bunları aslında köylüler hiç kimse bilmiyormuş. Bizi daha iyi maaşlarda çalıştığımızı zannediyormuş. Biz bunları söylediğimiz zaman da nasıl bu maaşlarda bu kadar çalışabiliyorsunuz, bu şartlara dayanabiliyorsunuz dedikleri zaman işte hakkımızı istiyoruz ama bize verilen hiçbir şey yok. Bunun için direniyoruz. Bu yetmiyor, elektrik kesintilerinde maalesef ki başta bize destek veren insanlar kesintiler olduğu zaman işin rengi değişiyor. Buna kaymakamı karışıyor, buna binbaşısı karışıyor, emniyet karışıyor. Tehdit zoruyla, farklı algılarla bize bu arızaları yaptırmaya çalışıyorlar. Daha önce de gördüğünüz gibi Pülümür'e ekip gelmişti. Bunun için size mesajlar geldi şirketlerden. Söylenen şu, işte orada işletme müdürü veya diğer arkadaşları darp etmişler. Bu tamamen yalan. Orada işletme müdürü arkadaşların üstüne araba sürmüş. Burada da hala çalışan işçileri suçlu göstermeye çalışıyor. Bu algılara kapılmayın lütfen. Gerekli belgeleri zaten burada yapıyoruz. Ee, taleplerimiz bu şekilde, alana kadar devam edeceğiz ve alacağız da.
Evet, arkadaşların da biraz önce attığı slogan gibi tek başımıza kendimizi belki kurtarabiliriz ama doğal olarak halkımızı, buradaki işçi kardeşlerimizden başlayıp emekçileri, bütün emekçileri kurtarmanın yolu yan yana gelmek, bir arada durmak. Bunu sağlamak. Başka türlü bir şansımız yok. İki aydır, iki aya yakındır arkadaşlar kendi taleplerini buradaki il müdürlüğüne ilettiler. Biraz önce sendika genel sekreterimiz de anlattı. O gün bugündür elden geldiğince diyalog yolunu bulmaya çalıştılar.
Kendi taleplerinin çözülmesi için çözümler sundular, başvurularda bulundular ama buranın sahibi Kazancı Holding işçilerin taleplerine karşı kör ve sağır ve dilsiz oynadı. Halen de oynamaya devam ediyor. Üç maymun oynamaya devam ediyor. Bu süre içerisinde arkadaşlar iş yavaşlatmadan şimdiki iş bırakmaya kadar süreci getirdiler ve bu süre içerisinde birliklerini de hiçbir şekilde bozmadan devam ettiriyorlar. Eminim kazandıktan sonra da, içeri girdikten sonra da, bu mücadeleyi zaferle sonuçlandırdıktan sonra da içeride de bu birlikteliğini, birlikteliklerini devam ettirecekler. Buna inanıyoruz ve bunun bedelini buradaki işçi kardeşlerimiz başta olmak üzere yoksul halkımız çekiyor. Bu kriz döneminde biz bu kadar yoksulluk, sefalet yaşarken diğer taraftan Kazancı Holding'in de içinde olduğu büyük şirketler, büyük sermayeler krizden hiçbir şekilde etkilenmek, etkilenmemekle kalmamakla birlikte tam tersi karlarına kar katmaya devam ediyorlar. Yapısını işçiden daha değerli gören bir şirketle karşı karşıyayız.
Efendim kızım. Tamam kızım.
Ne zaman ki işçiler birlik oldu, seslerini çıkarmaya başladılar, bir arada durmaya başladılar, taleplerini dile getirmeye başladılar. O zaman aramaya başladılar. Bugün işte diğer arkadaşları ara, aradıkları gibi. Ama onlarda oyun bitmiyor tabii. Yalanları bitmediği gibi oyunları da bitmiyor. Ne yaptılar? on yedi işçi kardeşimizi buradan çıkardılar. İşten attılar. Yüzlerek işçiyle halkı karşı karşıya getirme hedefi içerisindeler.
Tamam. Evet işte.
Bunu şimdiye kadar başarabildiler mi?
Çok güzel olmuş.
Hayır. Dersim halkı elinden geldiğince kardeşlerimiz, siyasi partiler, emek ve meslek örgütleri bu işte daha dikkatli olup onların oyununu bozmaktan başka çaremiz yok. Bir araya geleceğiz, birlikte duracağız, birlikte gücümüzü birleştireceğiz ve bu sömürü çarkını birlikte devireceğiz ve arkadaşlarımızın taleplerini beraber zafere kavuşturacağız.
İşçilerin birliği sermayeyi yenecek. İşçilerin birliği sermayeyi yenecek. İşçilerin birliği sermayeyi yenecek.